Merhaba sevgili Başak Burçları, yükseleni ve Ay Burcu Başak olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık, güzellik, iyilik nasip etsin inşallah. Güzel dileklerimiz, güzel niyetlerimizle her zaman olduğu gibi Başak ve yükselen Başak Burcu bir on beş Eylül bakacağız. Bakalım Başakları nasıl bir enerji bekliyor? Bu arada doğum gününe denk gelen Başaklar, doğum gününüz kutlu olsun. Rabbimin tüm güzellikleri sizlerin olsun canlarım benim. Umarım hayatınıza yeni seneniz, yeni yılınız güzellikler katar. Rabbim her şeyin hayırlısını versin hayatınızda sizlere. Şansınız bol olsun canlarım benim. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi e, ayın yirmi üçünden itibaren, Ağustos yirmi üçten itibaren Başak Burcu'nda bir Venüs, e, pardon, e, Merkür gerilemesi var. E, şimdi Merkür gerilemesi nedir? Merkür dediğimiz gezegen hareketlilik gezegenidir. İletişimi bol, takibi bol, çok hareketli, atik bir dönemin gelişinden bahsediyor. E, ilişkilerinizde, işlerinizde ve e, eskide kalan konuların e, açığa çıkması, tekrar gündemde olması gibi bir enerji. E, ilişkilerinizde sallantılar olabilir, geri dönüşler olabilir. Özellikle iletişimlerimize dikkat edelim, biraz sabırlı davranalım. Bu dönem Eylül'ün on yedisi, on beş on yedisine kadar devam edecek. E, dikkatli olmakta, her zaman sabırlı olmakta fayda var derim ben. Ama kötü bir şey, kötü bir enerji değil kesinlikle. E, hareketli bir, atik bir enerjinin geldiğinden bahsediyorum. E, çünkü Merkür demek hareket demek, zeka demek. E, kafanda, zihninde eskiden kalan şeylerin gündeme gelmesi, tekrarlanması, eski sevgililerin, eski mevzuların gündeme gelmesi gibi bir enerjiden e, bahsediyoruz. Yani bunu kötü algılamanızı kesinlikle istemiyorum. Ee, ve kötü enerjileri çağırmanızı da istemiyorum. Gayet güzel bir enerjidir. Nasıl düşünürsen, nasıl psikolojin algılarsa öyle bir enerji çağırırsın kendine. Bunu her zaman için söylüyorum. Her şeyin hayırlısını versin Rabbim. Enerji kartlarıyla başlıyoruz yorumumuza arkadaşlar. Ee, bakalım nasıl bir enerji bekliyor. Sonra detaylı bakıma geçeceğim sevgili Başak ve yükselen Başaklar.
Bu arada arkadaşlar, emeğe saygı ve empatiye davet ediyorum sizleri. Lütfen kanalıma abone olarak izlemenizi rica ediyorum. Bakın gece saat üç ve ben size video çekiyorum. Tabii ki bunun karşılığı olarak e, zaten yapamayacağınız bir şeyi ben sizden asla ve asla istemem. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak izlerseniz, videolarımı izledikten sonra bir beğeni bir yorum atarsanız hem alma verme dengemi korumuş olursunuz hem de beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz canlarım benim. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Özellikle kanalımı izlerken teşekkür butonu kullanıp teşekkür butonu kullanan kişilere çok teşekkür ediyorum. Rabbim rızkınızı, bereketinizi daha çok arttırsın canlarım. Hepinizi seviyorum. Ee, onun dışında her cumartesi akşam saat ondan sonra ikinci kanalım Nur Tarot iki, YouTube ikinci kanalımda abonelerime özel soru cevaplar yapıyoruz. Herkes davetlidir canlarım, bilginiz olsun. Benden bireysel danışmanlık almak isteyen Başak ve yükselen Başaklar sıfır beş yüz otuz bir iki yüz yetmiş sekiz sıfır yedi yirmi dokuz numaralı WhatsApp hattından asistanım Derya Hanım'a ulaşabilirsiniz. Derya Hanım size gereken bilgileri verecek. Bakımlarımı WhatsApp görüntülü yapıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Lütfen tercih eden kişiler yazsın arkadaşlar. Yoğunluktan dolayı cevap veremiyoruz telefona. Lütfen mesaj atın canlarım. Evet, bakalım bir Başakları nasıl bir enerji bekliyor? Zühre'yi çıkardı. Venüs. Aşk, romantizmi, keyifli zamanlar, uyum, barışmak, maddi kazanç, dişil enerji. Çok güzel enerji kartı çıkardı. Aşk hayatınızda hareketlenmeler, keyifli zamanlar, uyum ve barışmak, sanki karşı tarafa bir uyum sağlamak ve bir barış içerisinde olan bir enerjinin geldiğini gösteriyor. Maddi kazanç konusunda şanslı bir dönemdesiniz. Dişil enerji, yani sahiplenme gücü, biraz naif davranma, biraz duygusal olacağınız bir enerjiden bahsediyor. Ee, şimdi böyle bir enerji çıkardı. Şimdi burada şans ve talihi çıkardı. Görüyor musunuz? Şanslı ve talihte kadersel değişimler.
E, şanslı bir dönemde olduğunuzu gösteriyor. Şans, talih. İkisini bir arada çıkardı. Hayatınızda değişimler olacağını gösteriyor. Ani gelişmeler, bitiş ve yeni başlangıçlar. Beklemediğiniz gelişmeler ama kadersel değişim gibi düşünün. Şans ve e, kader çarkı var ya, değişim ya bitiş, yeni başlangıç. Böyle bir enerjinin gelişinden bahsediyor. Ama şansı çıkardı. Şansınız bol olsun. Dürtülerle hareket etme, devrim niteliğinde değişimler. Bak ikinci kartta aynı şeyi gösterdi. Gerçekten hayatınızda ciddi değişimler ve gelişmeler olacağını gösteriyor. Devrim niteliğinde değişiklikler, yani ciddi değişimler, hayatınızın değişeceğini, beklemediğiniz bir değişimlerden bahsediyor. Dürtülerle hareket etme nedir? Yani enerji sizi dürtebilir. Hissettiğiniz hislerinizle hareket etme veya dürtülerle o anda gelecek olan enerji sizi atikleştirebilir. Buna dikkat etmeniz ve rahat davranmanız gerekiyor lütfen. İlişkilerde bağımlı olmamanız gerekiyor. Bak ne diyor? Ayrılması gereken ilişkilerden ayrılmayı bilmeniz gerekiyor. Takıntılı olmamak gerekiyor diyor. İlişkide bağımlı olmamalısın. Sizi <clears throat> Siz özelsiniz diyor. Dünyadaki hiç kimse bir diğeriyle aynı değildir. Kimse sizden değerli değildir. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkın neyin doğru olduğunu söyleyemez. Başkasını kendi aşkı e, herkesin diyor kendi e, doğruları vardır aşkta. Yani birine bağımlı olarak yaşaman gerekmiyor veya birini mutlu etmek için sürekli kendini yönlendirmen gerekmiyor. Her gün aynaya bak ve nefes aldığımız için şükretmeniz lazım diyor. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı e, başarırsanız ilişki sürekli olabilir diyor. Şimdi bu ne demek? Kendiniz olun diyor. Kimseye göre kendinize ayar yapmayın. Kim, kimseye iyi davranmak zorunda veya kimsenin istediği gibi olmak zorunda değilsin diyor. Buna dikkat etmen gerekiyor. Ayrılık ve matemi çıkardı. Her karanlık gece güneşin koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok e, parlayarak hayata dön diyor. Yani diyor ki eğer bir ayrılık yaşadıysan, ki bak bu dönemden bahsediyoruz, netlikler olacağını, hayatında devrim niteliğinde bir değişim olacağını gösteriyor. Bu ne demek? İlişkilerinde bitiş ve yeni başlangıçlar olabilir.
Yani a, hayalin aklın durduğu ve bitmiş olan ilişkiden geri dönüşler olabilir. Var olan ilişkilerinde ayrılıklar yaşanabilir diyor. Ama sen diyor duruşunu ve düşünceni bozmaman gerekiyor. Bir ayrılık yaşanıyorsa bu geçiciyse eğer geçicidir diyor. Geri dönüşü olabilir. Ne diyor? Her karanlık gecenin bir güneşli sabahı vardır diyor. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonunda daha çok e, parlayarak geriye döneceğini de unutma diyor. Bunu gösteriyor. Yağmurun ruhunu çıkardı. Yağmur taneleri gözyaşı gibidir. Seni ferahlatmak ve temizlemek için dökülür. Bazen susamış dudaklarına çarpar ve derdinin sözcüsü olur. Şimdi burada ne diyor? Çok duygusal bir açılımdır bu kartın açılımı, yağmurun ruhu. Gözyaşı gibidir diyor. Seni ferahlatmak için, temizlemek için gelir. Yani diyor ki hayatında bir olumsuzluk varsa bu senin hayrınadır. Belki gözyaşı döküyor olabilirsin ama bu senin hayrınadır. Senin hayatını düzene sokmak için, sende olan negatifleri götürmek için doğru kişi değildir veya doğru iş değildir diye düşüneceksin. Bunu gösteriyor. Bazen diyor susamış dudaklarına çarpar ve derdinin sözcüsü olur. Bu ne demek? Yani ee, yaşadığın bütün olumsuzlukları kötü algılamanı istemiyor kart. Yani e, varsa şansında, kısmetinde bir şey zaten bu yaşanır ama geçici bir gözyaşı akıtman senin ömür boyu belki bir felaketten kurtarabilir, belki bir olumsuzluktan kurtarabilir ve içinde biriktirdiğin enerjilerin dışarı vurma zamanı diyor sevgili Başak. Özellikle duygusal hayatından bahsediyor. Ee, içinde biriktirdiğin ne varsa karşı karşıya konuşma ve onu lafa ve söze dökme. Yani karşıdaki kişinin seni dinlemesini sağlama gibi bir enerjiden bahsediyor canlarım. Şimdi bakımımıza geçeceğiz. Bakalım nasıl bir enerji bekliyor Başak ve yükselen Başakları. Tabii kahvemizi de sonra yorumlayacağım. Hayırlısı olsun. Umarım güzel kartlar çıkartır. Ben de size güzel şeyler anlatırım. Sevgili Başaklar. Başakları çok severim. Çok bağımsız burçlardır. Çok hareketli, çalışkan, atik. Başaklar düzeni sever. Çok güzel mesela e, güzellik aşığı burçlardır. Düzeni seven, mesela evinde her şeyi yapabilir. Başak çok güzel masa düzeni vardır. Tertiplidir, titizdir kesinlikle. E, ama takıntılıdır Başaklar. E, Başaklar takıntılıdır. E, kendilerine kimseye zarar veren burçlar değil. Özellikle onu söyleyeyim. Sevdikleri zaman sağlam sever. Biraz pimpirikli ve kıskançlıkları vardır Başakların. Ama işlerinde çok başarılı ve özellikle yaslanmayı sevmeyen burçlardır. Yaslanmak ne demek? Birine bağımlı olmak. Özellikle maddi konularda bağımlı olmayı sevmeyen burçlardır. Onun için seviyorum Başakları.
Haydi bakalım, hayırlısı olsun. Evet. Bu arada arkadaşlar benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir iki yüz yetmiş sekiz sıfır yedi yirmi dokuz numaralı WhatsApp hattından asistanım Derya'ya ulaşabilirsiniz. Çünkü çok e, videoların altındaki yorumları okuyorum. Herkes nasıl ulaşacağım diyor. Herhalde duyurumu bir kere videonun başında yaptığım için kaçırıyor musunuz? Artık ne yapıyorsunuz o kısmı? Onun için iki kere söylüyorum. Zaten videoların alt kısmında etiketliyoruz. Bak görüyor musun? Çıkan kartı sevgili Başak. Hayırlısı olsun. Anlatacağım şimdi. Evet. Kılıç dörtlüsü. Of, kılıç onlusu. Tek tek anlatacağım. Hmm. Ama ana kartları çok çıkardı. Bak dikkatinizi çekerim. Ve dünya kartı. Çok güzel de kapattı kartı. Gerçekten. Bravo. Şimdi sevgili Başaklar devam. Yorumumuza başlayalım. Burada bir yolculuk söz konusu. Bir ayrılık da olmuş olabilir. Kupa dörtlüsünden bahsediyor. Ayın yedisine ve dördüne. yedisine bir yolculuk var. Sanki yolculuk nedir? Ee, birinden kopmak, birinden ayrılmak, üzgün bir şekilde ayrılmadan bahsediyor. Çünkü neden sanki mecburi bir yolculuk, sanki keyfi bir yolculuktan bahsetmiyor. Belki birine arkanı dönebilirsin. Belki mesafe olarak uzakta olan biriyle aranda bir ayrılık yaşanıyor olabilir. Böyle bir enerjiden bahsediyor. Ayın dördü ve on dördünde ilişkilerimize çok dikkatli olmanız, sabırlı olmanız gerekiyor. Özellikle şimdi genele baktığımızda Başakları su, yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akreple ilişkilerde sıkıntı yaşanmış olabilir. İkizler, kova, terazi, yükselen burcu ikizler, kova, terazi ile sıkıntılı gösteriyor. Bilginiz olsun. Şimdi burada ayın dördü, on dördü, e, bak dördüne, özellikle dördü ve on dördüne dikkat etmeniz lazım. Ee, ilişkilerinizde sabırlı olmanız gerekiyor. Genel olarak tek ilişki dediğim aşktan bahsetmiyorum. İş arkadaşın, ev arkadaşın, e, sevdiğin kişi, bunlarla sabırlı davranman gerekiyor. Sevgili Başak, özellikle bunu söylüyorum. dört on dört Eylül. Bunun dışında ne var? Yolculuk yapacağını gösteriyor. Bu yolculuk pek keyifli bir yolculuk değil. Eğer yolculuğunuz var ise ayın yedisinde lütfen bunu erteleyebilirsiniz. E, bu saat olarak da düşünüyor olabilirsiniz. Herhangi bir günün yedi, yedi, saat yedide yolculuğunuz varsa.
Eğer ayın yedisinde yolculuğunuz varsa bir tık ertelemeniz gerekiyor. Sevgili Başaklar, söyledim ben size. Lütfen dikkat edin tarihlere. Akaşik alan karmaşıklık var. Ee, Başak'ın ilk dönemi ayın birinden itibaren bir karışıklık var. Kafanı e, karıştıracak bazı olaylar veya hayatında netleşmeyen karışık durumlardan bahsediyor kart. Ama üzerine çıkan büyücü kartı bütün enerjiyi kendinde toplayarak bu olumsuzluğun üstesinden geleceğini gösteriyor. Biri on birini gösteriyor. Biri on birinde işinizde bir sallantı, bir tartışma, bir olumsuzluk yaşanabilir. Ama kesinlikle üstesinden gelemeyeceğiniz bir şey değil sevgili Başaklar. Birazcık dikkat. Bak burada ne diyor? Yolları açmak. Başak Burcu, ee, bak özellikle kartlar ayın dördü ve on dördü. Bak bir kart, iki kart, üç kart. Aynı kartı dönemi gösteriyor. Ayın dördü ve on dördünde bir sıkıntı yaşayabilirsin. Senin çevrenden ve e, güvendiğin kişilerden, özellikle geçmişle alakalı. Yengeç ve yükselen yengeç olabilir. Onun dışında geçmişten dönecek olan kişilerin seni yaralayan ve seni e, şey bırakan, e, canını yakmış olan, seni muallakta bırakan ve sana karşı ihanet de olabilir olan kişilerden geri dönüşler var. E, burada ne var? Dördünde yaşayacağın bir değişim var. Kadersel değişimden bahsediyor. Bu olumsuz gelecek olan bir değişimdir ama olumlu sonuçlanacak bir değişim. Yani ilk gelişinde, ilk yaşandığında sana bir travma veya bir heyecan yaptırabilir, üzebilir seni ama kesinlikle aynı vadenin mesela öğleden sonrayı düşünün veya saat dörtten sonrayı düşünün, ayın dördü on dördü kesinlikle değişim olacağını gösteriyor. Bak yol açmak, yollarının açılması bu sıkıntıdan kurtulacağını sağlayacağını gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Burada bir sıkıntı var. Kaygı yapıyorsun. Kaygılardan kurtulma, yıkımdan ve olumsuzluktan, bak kılıç onlusundan bahsediyor. E, kurtulma. Yani burada senin sana yapılmış olan haksızlık, adaletsizlik, seni kaygıya sokan neyse, genel bakıyoruz biz. Aşk da olabilir, iş de olabilir. Kesinlikle onunla ilgili bir yol açılmadan bahsediyor. Şimdi burada bu konuştuğum bu e, dördü, onu ve on dördü arasındaki süreden bahsediyorum. dört, ayın dördü, ayın onu ve on dördü. Özellikle ayın dördü ve on dördünde kadersel bir değişim, sıkıntılardan kurtulma ve çözüm yolu bulmadan bahsediyor. Yol açma, yolunuz açılacağını gösteriyor kaygı yaptığınız neyse onunla alakalı. Evet, burada ne var? Hilal. Dediğim gibi yengeç ve yükselen yengeçlerden aldığınız bir darbe varsa eğer ki bir darbe alabilirsiniz. Yengeç, yükselen yengeçlerden.
İkinci açıklaması. Ee, bu geçmişin kartıdır. Kaygılı geçmişin, takılı kaldığın, geçmişe takılı kaldığın, hala senin canını yakan, sana haksızlık yapmış olan bir enerjiden bahsediyor burada bak. Bunun senin canını yaktığını gösteriyor. Bak bu ilişki belki geçmişten sana teklif gelebilir. Bu canını yakan kişiden sana bir dönüş olabilir. Ama sen buna kesinlikle arkanı döneceğini gösteriyor. Bence de dönmen lazım arkanı. Çünkü canını çok yakmış. Buna güvenemezsin. Bunu gösteriyor. Ee, bundan sonraki dönem ne var diyor. Ayın beşi. Bir kırgınlığın var. Bu ailen de olabilir. İş arkadaşların toplulukta olabilir. Kırgınlığın olduğunu gösteriyor. Bak yine söylüyorum. Arkanı dönüp gittiğin kişilerden sana geri dönüş yapılacağını gösteriyor. İş de olabilir, aşk da olabilir. Hiç fark etmez. Burada çıkan İmparatoriçe ve Değnek Kralı yani İmparator kartını aynı anda çıkardı ve dünya kartı ile tamamladı. Olağanüstü gelişme. Ee, şimdi burada ne var? Sakin giden yan, e, yansıma. Sakinlikten bahsediyor, tenhalıktan bahsediyor. Hiçbir action yok. Ee, veya yalnızsın veya karşı taraftan bir tepki, bir mesaj, bir hareket bekliyorsun, yok diyor, değil mi? Ama üzerine çıkan imparatoriçe artık diyor ki benim ona karşı bu sırları açıklamam gerekiyor. Artık içimde biriktirdiğim her şeyi resti çektim. Gücümü kuvvetimi topladım. Ben artık eski ben değilim enerjisine geldiğini gösteriyor. Ve üzerine çıkan değnek kralıyla olağanüstü bir ikili çıkardı burada bana. Yani harikulade hem işinden yana hem ilişkinden yana artık sen o sen değilsin. Artık ben adaleti sağlayacağım diyorsun. Adalet istiyorum. Adalet bekleyen Başak ve yükselen Başaklar. Ayın yedisi. Ayın yedisi gerçekten ayın dördü, yedisi önemli gelişmeler var burada. Hak ve adaletin yerini bulacağını gösteriyor bir. İkinci, eğer hayatınızda terazi veya yükseleni terazi olan bir kişi varsa, onunla bir karşılaşmam ve ona karşı bir inatlaşmam ve ona karşı sert tavırla hareket etme ve onu karşında ezmen, yumuşatma gibi bir şeyden bahsediyor. Ama bu denge kartı olağanüstü bir karttır. Bu işinde atamalar, değişimler, dengeyi tutturma, hayatında kararsızlık içerisindeysen eğer bir denge kartını burada çıkardı ve üzerine değnek kralı. Artık beni kimse ee, etkileyemez. Ben kararımı verdim. Yükseliş, atama ve artık değnek bende diyor. Güç bende diyor. Kimse bana bir şey yapamaz havasında ve net kararlara varacağınızı gösteriyor burada. Çok güzel bir kart bu kartların dördü de.
Ve son iki kart. Ee, size karşı ego yapan, bak yine ayın dördünden bahsediyor. Dördü, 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 dört tane dörtlü vakit çıkardı bana. Bu dönemde diyor size ego yapmış olan, zamanında sizi es geçmiş olan, aranızda ego tartışma yaşadığınız kişilerin geri dönüşü ve bütünleşme. Bütün enerjiyi toplar kendinde dünya kartı. Bak, kupa var, kılıç var, değnek var, toprak var. Yani dört elementin dördünü de kendinde toplayan dünya kartı görüyorsunuz. Yuvarlak bir şekilde bütünleşme, karara varma, ayrılık, yıkımdan bahsetmiyor. Her enerjiyi kendinde toplama ve işinde dengeyi kurma, bütünleşme, özleşmeden bahsediyor. Çok muazzam bir bitir, bitiş oldu kartın bitişini. Şimdi kahvemize bakacağız. Kahvemizdeki ışık yolunu görüyorsunuz. Bak burada bir balık var. Hayatınızda balık ve yükselen balık varsa kesinlikle size doğru, kesinlikle ve kesinlikle barış gelişini gösteriyor. Yükselen balık ve e, balık burcu hayatınızda yok ise eğer bir kısmetten bahsediyor. Balık kısmettir. Ve hayatınızda gerçekten maddi anlamda şanslı ve kısmetli bir dönemdir. Net olarak bir balık çıkarmış burada, bilginiz olsun. Burada ne var? Huzurla yolculuk yapmak. Ailelerde, evliliklerde sıkıntı olan başak ve yükselen başaklar bir araya toparlanacağınızı gösteriyor. Toplu şekilde bir karşılaşma, düğün, ortak karar vermeler, toplantılar, aile toplantıları ve güzel bir kutlama sizi bekliyor. İsminde A, F, T, Y harfi olan, isim soy isimde olan Başak ve yükselen başaklar için geçerlidir bu söylediğim. Yol yapacağınızı gösteriyor. Kesinlikle bir yolculuk var. Ayın altısına dikkat edelim. Bir tık bir sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Ani kazalara düşmedir, arabadır, odur, budur. Lütfen biraz tertipli olalım ayın altısında. Ve burada ne var? İşinde ortak işlerde hareketlenmeler var. Yatırım yapmak için önemli olan dönem ayın ikisi ile on ikisi arasındaki süredir. Yapabilirsin. Ama ayın beşi ve on beşinde ortak işlerde çok mükemmel bir başlangıç yapabilirsin. Ortak işler nedir? İlla ortak işlerden bahsetmiyorum. Nişandır, düğündür, ortak barışmalar, genel anlamda barışma ve ortak işler, yani el ele tutuşma. Bundan bahsediyor. beşi ve on beşini gösteriyor.
Haksızlığa uğramış Başak ve yükselen Başaklar, mahkemesi olan Başak ve yükselen Başaklar, bu dönemde böyle bir mahkemeniz, evrak beklemeniz, işte ee, sınav sonuçlarınız olabilir, e, üniversite olabilir, evrakla alakalı işler ve devlet kapısıyla alakalı işlerde hareketlenmeler olacağını gösteriyor ve güzel mi güzel bir haber alacağını gösteriyor sevgili Başak. Çok güzel oldu bakımımız. Biraz size çok zaman ayırdım çünkü Başak'ın doğum gününe denk geldiği için. Evet, burada ne var? Burada yine bir kısmet söz konusu. Burada yine bir balığı çıkardı. Aynı şekilde kısmetli bir dönem. Maddi anlamda beklentiniz varsa, beklediğiniz bir para varsa gerçekten para konusunda rahatlayacağınızı gösteriyor. Yükseliş, yeni atama, terfi, yükseliş olabilir diyor. İki seçenek arasında kalan Başak ve yükselen Başaklar, yol yapmak isteyip de tereddütte kalan Başaklar. Eğer ayın e, yedisinde bir yolculuğunuz varsa lütfen bunu ertelemeniz gerekiyor. Yolun başında sizi bekleyen birisi var. Özellikle kavuşma hasretinde olan birisi var. Kavuşacak mısınız? Gayet tabii burada bir kavuşma söz konusu sevgili Başaklar. Zaferi görüyor musun burada? Özellikle hanım Başaklar. Hanım Başak ve yükselen Başaklar elinde iki tane zafer, zafer başarı kupa var. Ee, bu kupayı kaldıracağını gösteriyor. Kesinlikle kupa senin elinde ve kaldıracaksın bunu. Ee, kimseye aldırmadan yoluna kimse tutamaz, yoluna kimse çıkamaz. Kesinlikle. Ee, burada bir başarı var. Özellikle dediğim gibi bayan başaklardan isminde M harfi, A harfi, V, Y, U harfi, Ü harfi olan isim soy isminde Başak ve yükselen Başaklar için geçerlidir. Sizi çok seviyorum. Tekrar doğum gününüz kutlu olsun canlarım benim. Ee, tabii ki Rabbim her şeyin sağlıklısını, güzelini nasip etsin. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.